Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Hello everyone and welcome to the Johan Cruyff Arena. Ajax against Galatasaray.
Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. İşte kırmızıyla beyazın buluşması. Amsterdam'ın en büyük kulübü karşımızda. Şehirdeki herkesi bir araya getiren çok değerli bir mirasa ve geçmişe sahip hem ülke çapında hem Avrupa'da birçok büyük başarı imza atmış dev kulüp Ajax'ı izleyeceğiz. Statta inanılmaz bir atmosfer var. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Ajax Galatasaray'a karşı. Gilberto Silva kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Platini etkili bir baskı, topu koparmayı başardı.
Çok uzağa gitti, yakalayamadı. Gol şansı. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Taç atışı gelecek. Rijkaard. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Ve müdahale geldi. İki takım da maça yüksek tempolu başladı. Forlan fırsat peşinde. Tehlike şimdilik geçti.
Gullit topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Barella. Karşı atak şansı. Golsüz eşitlik devam ediyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Messi ve şut geliyor. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Ajax için kontratak fırsatı. İlerleyecek bir yol buldu. Gilberto Silva. Rummenigge. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Mbappe. Neymar. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Güzel okudu. Platini. İlerliyor ve topu kaptırdı. Kaleyi deneyecek. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Rummenigge başarabilecek mi? Messi rakibini hızlıca geçti. Topa ilk kim yetişecek? Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Mbappe! Gol! Galatasaray'ın golü! Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Galatasaray bir sıfır öne geçiyor.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı. Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Üstten aşırtamadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Önemli bir müdahale. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Çok önemli bir müdahale. Cantona. Biz bile hissettik. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Büyük şans. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Two added minutes has been indicated.
Araya girdi. Güzel hamle. Barella. Messi. Ve müdahale geldi. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Messi çok yerinde bir müdahale oldu. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Çok güzel okudu. Xabi Alonso topla güzel ilerliyor. Çok yerinde bir müdahale oldu. Forlan. Çok önemli bir müdahale. Ajax topu tekrar alıyor. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Sola yolluyor. Galatasaray karşı hücum fırsatı arıyor. Messi alçaktan oynuyor. Ajax oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor.
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Mbappe. Rakiplerin arasından Mbappe. Gullit topun peşini bırakmıyor. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Xabi Alonso. Yani bu da bir seçenek.
The attendance for this match was fifty-one thousand eight hundred thirty-two.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Hemen müdahale etti. Platini ve müdahale geldi. Platini kötü yakalanıyor. Karar faul. Hakemin dikkatini üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor.
Evet, kendine çeki düzen vermezse duruma hakemin müdahale etmesi gerekecek.
Enfes müdahale. Sorunsuz uzaklaştırdı. Sert bir pas oldu. Ve herkesi geride bırakan bir top.
Substitution for Number eleven, Platini.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Coming on to replace him is number twenty-one, Erling Haaland. Substitutions taking place.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görünmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz. Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Mbappe, Maldini ön sezilerini devreye sokuyor. Haaland müdahale hiç gecikmedi. Uzun menzilli bir top. Neredeyse yetmiş beşinci dakikaya geldik. Forlan başarabilecek mi? Galatasaray tekrar deneyebilir.
Galatasaray pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Pas geliyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. İleri pas. Enfes oynadı. Mükemmel oynadı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Thuram.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Ve şut geldi. Gol! Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor.
Böyle hareketler söz konusu olunca izlemesi inanılmaz keyifli oluyor. Bayılıyorum bu tarz gollere. Hem kolay hem etkili. Al, ver, kaleye gol.
Substitution for Ajax, number seven, Cantona.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number nine, Diego Forlan.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Number two, Xabi Alonso.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları kesin.
Coming on the field, number fifteen, Mbappe.
Ama artık galibiyeti getirecek gol için çabalamaları gerektiği de kesin.
Number eighteen, David Villa. Number eight, Gerrard.
Ajax derin bir nefes alıyor.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
Substitution in progress.
Endişe uyandırıcı bir durum.
Güzel yakaladı.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Haaland.
Two added minutes has been indicated.
İki dakika ek süre oynanacak. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Depara kalktı. Ve müdahale geliyor. Ve bitirdi. Maç beraberlikle sonuçlandı. İki taraf da hünerlerini gösterdi ve pes etmedi. Mbappe maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Müjdat geri.